Padiyamon ve kahinler için bir adam öldürmek son derece kolay bir iş.
Günahsız birini bu kadar kolay nasıl öldürebilmiş?
Kahinlerin her yaptığına göz yumdum. Ama yanıldığımı anladım. Bugünden itibaren Amon'a ve tanrılara tapmak, putperestliği yaymak büyük bir suçtur. Buna ön ayak olanlar zindana atılacaktır. Eğer bir cinayet daha işlerlerse, tapınağı başlarına yıkacağım.
Bundan böyle her yerde putperestlerin dinlerini yaymaya hakkı olmadığını ve tek Allah'a inananlara saldıranların en ağır biçimde cezalandırılacağını duyurun.
Dikkatli olun.
Dikkat et. Çok ağır.
Dikkatli olun.
Çok ağır.
Gerçekten çok ağır.
Çok ağır.
Gördünüz mü? Padiyamon adamı nasıl öldürdü?
Evet. Evet.
Dikkatli olun.
İşte burada.
Hoş geldiniz. Bütün bunlar Yuzarsif'in işi. Hepsini kendi tanrısına tapmaya razı edinceye kadar vazgeçecek gibi görünmüyor.
<laughs> Bu yeni durumdan memnun musunuz? Yoksa rahatsız mısınız belli değil. Yuzarsif'in tanrısına tapmalarını istiyor musunuz? İstemiyor musunuz efendim?
<laughs> Ben daha kararımı vermiş değilim. Ama sanırım tapsalar iyi olur.
Bazıları Yusuf'un tanrısına tapmak yerine kendisine tapıyor hanımefendi.
Onun tanrısını çok iyi tanımıyorum. Ancak insaflı olun. Yusuf tapılmaya değer değil mi?
Şimdiye kadar siz ve kahinler yiyip içip semiriyordunuz.
Adalet bu mu? Soruyorum sana, adalet bu mu?
Şimdi hepimiz eşit olarak Mısır'ın nimetlerinden yararlanıyoruz.
Bütün servetimi kaybettim. Şimdiye kadar yanlış, bütün servetimizi kaybettik.
Siz ve kahinler yiyip içip semiriyordunuz. Şimdi hepimiz eşit olarak Mısır'ın nimetlerinden yararlanıyoruz. Yanlış bunun neresinde?
Hatırlıyor musunuz? Yuzarsif daha küçüklüğünden beri köleleri ve fakirleri çok severdi.
Malımız mülkümüz sizin oldu, devletin oldu. Ama bu haksızlık.
Şimdiye kadar siz ve kahinler yiyip içip semiriyordunuz.
Bir keresinde ona bir inci tanesi hediye ettim. Gidip sattı ve parasını saraydaki hizmetkarlara harcadı.
Dün gibi hatırlıyorum bunu. Onları çok severdi.
Sarayda çalışan köle ve hizmetkarları hiç yalnız bırakmazdı efendim.
Dertlerini dinler ve sorunlarına çözüm bulmaya çalışırdı.
Haksızlık bu. Hayır, bırakın beni.
Amon'u övmek suçtur.
Beni bırakın. Ben suçsuzum.
Sizler zindana atılacaksınız.
Ben bir şey yapmadım. Buna hakkınız yok. Bırakın beni.
Olmaz, haksızlık. Yürü.
Haksızlık bu. Bırakın beni.
Yürü dedim. Hayır.
Beni bırakın dedim.
Bana sorarsanız daha üstün ve daha yüce olana inanın derim. Bütün sıfatları hepsinden üstün olan bir Tanrı'ya inanın. Siz mi daha üstünsünüz yoksa bu taş ve tahtalar mı daha üstün? Kutsadığınız hayvanlar mı daha üstün yoksa sizler mi? Şüphe yok ki bütün yaratılanlar sizin emrinizdedir ve sizden daha aşağıda yer alırlar.
Biz bütün canlılardan daha mı üstünüz efendim?
Evet, sizler yaratılanların en şereflisi ve en üstünüsünüz. İçinizden biri bana insandan daha yüce bir varlık gösterebilir mi?
Tanrılar, tanrılar herkesten daha üstündür.
Tanrıların kendisi taş ve tahtadan, taş ve tahta sizden daha mı üstün? Elinden ne bir iyilik ne de bir kötülük gelen güçsüz ve zayıf bir tanrı mı övülmeye değerdir yoksa sizi kıtlıktan kurtarmak için sonsuz kudretiyle 7 yıl aralıksız yağmur yağdıran Allah mı daha üstündür?
Biz günahkar kullarını kurtarmak için peygamberini gönderen Allah'a taparız. Bizi kurtarmak için yıllarca en ağır işkencelere maruz kaldı. Zindan köşelerine atıldı. Ona inanmanızı istiyorum. Ona inanın ve güvenin.
Ne istersen yaparız.
Sana inanıyoruz.
Sana güveniyoruz.
Ne istersen yaparız.
Sana güveniyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.